Tam altı yıl önce bir gitar tanıtımı yaptım. İşte bu elimde gördüğünüz gitarın. Ve bir anda Türkiye'nin en çok satılan klasik gitarı oldu. Sadece Enstrümarket sitesinde bin altı yüzden fazla bu gitardan satıldı. Ve bana en çok gelen sorulardan bir tanesi, hocam bu gitar hala alınır mı? Hala üretiliyor mu? Nedir ne değildir sorularına karşılık şu anda bugün İstanbul Bahçeşehir Sanat Stüdyolarındayız. Şimdi bu gitarı tekrar incelemeye başlayalım. Evet, Valencia V C iki yüz dört H. Sondaki H harfi çok önemli çünkü hibrit'in kısaltılması bu gitarın en büyük özelliğini ortaya koyuyor. Peki neden bu gitar bu kadar fazla sattı, bu kadar çok sevildi? Bilenler vardır, bilmeyenler için bahsedeyim. Bu gitar hibrit saplı bir gitar. Ne demek? Gördüğünüz bütün gövde, teller komple bir klasik gitar olmasına rağmen sapı bir akustik gitar gibi ince. Üst eşik kısmı sadece kırk beş milimetre inceliğinde ve bu da özellikle yeni başlayanlar için inanılmaz bir çalım rahatlığı sağlıyor. Peki gitarın birazcık da ağaçlarından bahsedelim çalmaya geçmeden önce. Gördüğünüz ön kapağı tamamen ladin ağacından oluşuyor. Yanları ve arkaları ise NATO ağacından yapılmış. Sadece bu kadar değil. Sapın ön kısmında gül ağacı, arka kısmında ise maun ağacı kullanılmış. yüzde yüz ağaçtan, gerçek ağaçtan yapılma bir gitar. Bu kadar da değil. Arka tarafında sapın şu gördüğünüz çizgiler boya değil. Ekstra ağaçla güçlendirilmiş bir sap mevcut bu gitarda. Bu sayede özellikle ucuza aldığınız başlangıç gitarların çoğunda olan sap atması, sapın bükülmesi, yamulması gibi sorunlar bu gitarda meydana gelmiyor. Bu çok önemli bir ayrıntı, bunu unutmayın. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan önce şu gitarın bir sesini dinleyelim. Ondan sonra size önemli birkaç ayrıntıdan daha bahsedeceğim, hem de çok önemli. Ama dediğim gibi önce gitarın sesi.
Evet, gitarın tonları gerçekten sesi çok güzel ve en önemlisi çok çok rahat arkadaşlar. kırk beş milimetreden bahsediyorum sap genişliği. O kadar ince. Teller sapa inanılmaz yapışık neredeyse ve cızlama yok. Bu mükemmel. Ucuz gitarlarda, kötü gitarlarda biliyorsunuz en büyük şikayetler tellerin yüksek oluşu, sesin cızlama yapması ve bu yüzden de insanların sorunu bilmedikleri için kendinde aramaları. Bilmiyorlar çünkü bilmiyorsunuz normal olarak yeni başladığınız için bir gitar alıyorsunuz, çalamıyorsunuz, sesler kötü geliyor. Aslında gitar sorunlu ama bilmediğiniz için suçu kendinizde arıyorsunuz. Bu yüzden doğru bir başlangıç gitarı çok önemli arkadaşlar. Bir şey daha var. Bir gitar ağaç olmalı. Klasik gitar ağaç olmalı ve yüzde yüz ağaç olmalı. Fakat kötü haberi veriyorum. Yani bugünün parasıyla iki bin liraya, yani ne kadar yapıyor biliyor musunuz? Bugünün parasıyla yaklaşık kırk beş elli dolar civarında bir gitar alıyorsunuz. Yanında sadece satılsın diye belki on tane hediye veriyorlar. Ve unutmayın, o hediyelerin hepsi o adamlar aslında bir maliyet olan şeyler. Ve siz aslında belki de sadece yirmi dolarlık bir gitar satın alarak içeriğine bir bakıyorsunuz, her şey ağaç, ıhlamur ağacı yazmış, maun ağacı yazmış, şu yazmış, bu yazmış. Farkı nasıl anlayacaksınız? Hemen size test ettiriyorum. Sustain dediğimiz sesin uzaması denilen olay sadece gerçek ağaç gitarlarda vardır. O da nasıl biliyor musunuz? Gitara vurduğunuz zaman Görüyor musunuz? Hala ben duyuyorum. Gitara vurduğunuz zaman gerçek ağaç bir gitar bu sesi on saniye, on beş saniye uzatır. Eğer bir gitar, yani ucuz gitarlardaki gibi suntaysa sesi yutar. Hiç yankı olmaz. üç saniyede kaybolur. Buradan bile anlayabilirsiniz. O yüzden tekrar söylüyorum. Biraz daha fazla para verin ve yıllarca sizin gitar çalmanızı, gitarı size öğretecek güzel bir gitar sahibi olun. Ve tabii ki son olarak size bu gitarı satın alabileceğiniz linkleri aşağıda paylaşacağım. Ve lütfen bu gitarı daha önce çalmış olan arkadaşlar, satın almış olan arkadaşlar ve bundan sonra satın alacak arkadaşlar bu gitarla ilgili deneyimlerini aşağıya yorum olarak yazsınlar ki bu gitarı yeni satın almak isteyen insanlar da fikir sahibi olsunlar. Bu arada gitarı da yeni başlıyorsanız mutlaka kanalıma abone olun ve bunun da dışında aşağıdan abone ol tuşunun yanında katıl tuşuna basarak tam yetmiş beş videodan oluşan online gitar kursuma ulaşabilirsiniz. Bu gitar kursunda neler mi var? Gitarı nasıl tutacağımızdan başlayıp notalarla gitarı nasıl çalacağımızı, bir sürü şarkıyı nasıl çalacağımızı öğreten bir online kurstan bahsediyorum size. Mutlaka onda kayıt olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda tekrar görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.